Öyle seviyor ki, yani ömrü boyunca hasretle onu anıyor. Bir göz görmeye canlar verecek derecede seviyor. Gün geliyor, kendisi de yaşlanıyor ve bir gün kapı çalıyor. Çocuklar bakıyorlar, gelen o, Abdullah bin Mübarek. Sevinçle içeri koşuyorlar. Baba o geldi diyorlar. Çok sevineceğini, hasta halinde, yaşlı halinde çocuk gibi neşeleneceğini ümit ediyorlar ama hayret. Ahmed İbni Hanbel birden ciddileşiyor, kaşı yıkılıyor. Biraz düşündükten sonra selam söyleyin, dönsünler diyor. Görüşemeyiz. Çocuklar şaşkın. Kırılacak diye korkuyorlar ama emri yerine getiriyorlar. Bakıyorlar ki bir kırılma falan yok. Peki yavrum selamımızı söyle deyip dönüyor Abdullah bin Mübarek. Babacığım niye böyle yaptınız? Ömrünüzce onu özlediniz. Ne olurdu bir göz görseydiniz? Yavrum kavuşmak güzel ama ayrılmak mukadderdir, burası dünya. Eninde sonunda vedalaşacaktık. Ayrılık olmayan yere randevu verdim diyor.